Evet arkadaşlar, bugün size pratik bir magnolia tarifi ile geldim. Öncelikle baklavalık yufkalarımızı bir güzel zeytinyağıyla bulandırıp böyle tepsiye hızlı bir şekilde diziyoruz. Çok kısa beş dakika böyle yüz seksen derece fırınımızda kıyır kıyır olana kadar pişiriyoruz. Sonra bir güzel bunları ufalıyoruz. Daha sonra iki yumurta sarısını, dört beş yemek kaşığı nişastayı, buğday nişastası, bir litre sütümüzü ekleyip çözülene kadar iyice karıştırıyoruz. Daha sonrasında hazırladığımız bir su bardağı şekeri ilave edip tekrar karıştırıp kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Daha sonra bir paket kremamızı ekleyip bir paket vanilyamızı ekleyip tekrar iyice karıştırıyoruz. Tabanına yerleştirdiğimiz baklavalık yufkaların üzerlerine hazırladığımız karışımımızı bir güzel ekliyoruz. Daha sonra üzerine süslemek için ayırdığım baklavalık yufka ve muzları üzerine bir güzel ilave ediyorum. Muzlarımızla süslüyoruz. Ben üzerine süslemek adına Hindistan cevizi kullandım. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.